Değerli dostum, Gelato dünyasının yeni şefi Berk Ekşioğlu, hoş geldin kardeşim. Senin şu yüzünü bir görsün Türkiye Cumhuriyeti kamuoyu, eyvallah. Şimdi Berk'le bugün onun çok sevdiği bir dondurmayı yapıyoruz. Miksimizi hazırladık. Portakallı bitter yapıyoruz. Neden yapıyoruz? %80 oranda Callebaut'un drop'unu kullanıyoruz ve Bari'nin de %100 saf kakaosunu kullanıyoruz. Hazırladık. Ondan sonra yarım saat dinlendirdik. Niye dinlendirdik? Onun içindeki pH gelişimleri tam manasıyla oluşsun. Ürüne koyduğumuz ürünler birbirine girsin. Ve şu anda ürünümüz makineye dondurma yapmak için dökülmeye hazır. Kıvamın güzelliğini görüyor musun? Harika. Şimdi şuradan bir viskozitemizi şöyle 80'e çıkartalım. Enter'a bastık. Her şey hazır. Şimdi soğutmaya basıyoruz ve makinamız dondurma yapmaya başlıyor. 7 dakika içinde harika bir bitter, portakallı bitter çıkacak. Daha sonra sosunu koyacağız. Ürünümüz çıkarken arasına portakal reçeli besleyeceğiz. Buna varigato diyorlar İtalyanlar. Portakal kabuklarından hazırladığımız güzel reçeli diyeyim. Makinamızdan çıkan ürünün içini kısmen besleyeceğiz. En sonunda da portakalla dekor kullanacağız. Sonra portakalla süsleyip satışa götüreceğiz. Evet, bu da şurada duruyor. Küçük drajeler serpiyoruz. Portakal kabuklarımızı bunun üstüne güzelce rendeliyoruz. Bu arada ne güzel koktu portakal ya. Eldivenle niye çalışmıyorsunuz? Kardeşim ben bunu hissetmek istiyorum. Elime portakalın suyu aksın. Değil mi? Yani bir şeyi hissetmek lazım ya.
Ya bazı
Şey yapıyor. Bunu hazırladık böyle. Bunu ne yapalım? Şöyle bir operasyon yapacağız burada. Bak şimdi. Şöyle. Şöyle güzelce bir yuva açacağız ona. Tamam mı? Güzelce bir yuva açtık. Şunu şuraya koyalım. Şöyle.
portakalı da oturtalım.
Şu portakalı da şuraya şöyle baksın bize, değil mi? Sonra
Dumanlar çıkıyor düşme.
Duman, <laughs> hakikaten şu dumanı bir göster.
Dumanın üstünde.
Alev aldı.
Bu da Berk Ekşioğlu olsun.
Heh.
İnce detaylar.
Artizan Gelato'nun güzel tarafı böyle işte sanatsal dokunuşlarla oynayabiliyorsun.
Oynayabiliyorsun.
Berk, geldiğin için çok teşekkürler kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Harika katkı verdin. Artık seni hep bekliyorum.
Şunu da eve götürebilirsem.
Tabii götüreceğim. Şunu bir şoklayalım. Evet.
Dondurmino.